14 Mayıs Çarşamba günü borsa sadece BIST 100 endeksi %0.01 değer kazandı ve 9701.55 puandan günü tamamladı ama Bank of America çok ciddi satıştaydı. 5.34 milyar gibi ciddi bir satış yaptı Bank of America. Bank of America üzerinden bu ciddi satışta 5.34 milyarlık satışta gelin bakalım en çok hangi hisselerde net satım olmuş. Birinci sırada Akbank var. 2 milyar 8 milyon 270 bin 663 lira gibi çok ciddi bir net satım olmuş. Türk Hava Yolları'nda 1 milyar 547 milyon 967 bin 734 lira gibi yine çok ciddi bir satım olmuş. Yapı Kredi Bankası'nda 773 milyon 412 bin 655 liralık net satım var. Aselsan'da 722 milyon 463 bin 398 liralık net satım var. Emlak Konut'ta 144 milyon 494 bin 862 liralık net satım var. Gübre fabrikalarında 143 milyon 131 bin 592 liralık net satım var. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım'da 140 milyon 708 bin 862 liralık net satım var. Enka İnşaat'ta 94 milyon 580 bin 40 liralık net satım var. Tera Yatırım Menkul'de 69 milyon 345 bin 79 liralık net satım var. Ford'da 66 milyon 27 bin 847 liralık net satım var. Bu net satım ve net alımlarda genellikle aynı hisseleri görüyoruz. Bir gün net alımda olan bir gün net satımda oluyor. Dikkat etmek lazım. Sanki günlük alsatlarda yoğun işlemler var. Günlük alınıyor, ertesi gün satılıyor. Bir gün alınıyor, bir gün satılıyor. Bir gün satılmışsa ertesi gün alınmış oluyor gibi dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. 14 Mayıs Çarşamba günü Bank of America'da ciddi bir net satım oldu. Genel anlamda 5.3 milyar gibi ciddi bir satım. Dün de ciddi bir satım vardı. Üst üste iki gün ciddi satım geldi. Dikkat etmekte fayda var. Ama senetler genelde bir alımda bir satımda gibi görünüyor. Sadece bir ön bilgi olarak bunu da paylaşıyorum sizlerle. Hangi senet alınmış, hangisi satılıyor. Bunları da bilmek lazım yatırım kararı alırken, özellikle kısa vadeli yatırımcılar için. Uzun vadeli yatırımcılar ise en azından şunu fark etsin istiyorum. Mesela Bank of America gibi bir yabancı yatırımcı, bir yabancı daha doğrusu aracı kurumun üzerinden hangi hisselere ilgi var, hangileri sürekli izleniyor, takip ediliyor, işlem hacmi var. Onlar bilinsin istiyorum aslında. Zaten çoğu videomu da ben kendime, kendi için önemli gördüğüm bilgileri çekiyorum. Bundan bu anlamda faydalanan insanlar varsa ayrıca beni mutlu eder.
Bu gözle bakmanızı diliyorum. Yani bu videoyu bu adam niye çekmiş derseniz hani kendim Bank of America üzerinden hangi hisseler ilgi görüyor, hangisi talepte, hangisinde işlem hacmi yüksek, hangisi alınıyor, hangisi satılıyor, sürekli alınan, sürekli satılan, yatırım yapılan hisseler hangileri, bunu görmek için aklımın bir köşesinde bulunsun diye bu videoyu da, bu tarz videoları da paylaşıyorum. Ama soracak olursanız ben kısa vadeli bir yatırımcı değilim. Uzun vadeli yatırımcıyım ama yine de benim için önemli bilgidir. Kimi senetler dikkatimi çekiyor ve onları daha sonra inceliyorum, araştırıyorum gün içlerinde.